Ligimizi tanıyor, hoş geldiniz sevgili spor severler. Erman Özgür'le birlikte her zaman olduğu gibi ligi değerlendireceğiz. Artık yavaş yavaş da haftalar ilerliyor. Son ufukta biraz gözükmeye başladı. Şampiyon kim olacak soru işaretleri biraz daha ufaldı. Biraz daha fazla yorum gelmeye başladı. Beşiktaş'ın bu haftaki galibiyetiyle birlikte aslında şöyle düşünenler çok. Ya tamam artık Beşiktaş götürdü bu işi diyenler çok. Fakat biz seninle yayından önce de konuşuyorduk. Fikstürü Beşiktaş'ın pek de öyle hani rahatlamaya yetecek bir fikstür değil gibi gözüküyor. Nasıl değerlendirirsin Beşiktaş'ın fikstürünü?
Sadece fikstür üzerinden değil, biraz da oyuncu kadrosu içerisinde kaybettiklerine bakarak konuşalım istersen. Çünkü Aboubakar'ın yokluğunda Cenk Tosun çok özeldi.
Tabii.
Gitti. Arka adele sakatlığı yaşıyor Larin. Durumunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum tabii. Çok da açıklanmıyordu artık eskisi gibi.
Forvet yok yani aslında baktığında.
Yani forveti yok gözüküyor Beşiktaş'ın. İç sahada Ankaragücü çok müdahaleli, temaslı Hikmet Hoca'dan sonra yükselişte olan bir takım. Kulübesini de iyi kullanıyor Hikmet Hoca. Bu hafta özellikle Emre Güral oyuna girdikten sonra Ankara derbisini çözen oyuncu oldu. Altın değerinde bir 3 puan, çok büyük bir adım. Artık nasıl seviyorsan öyle söyleyelim. <laughs> Beşiktaş da aynı büyük adımı attı. Fakat rakiplerinin istikrarsız görüntüleri, biraz kadro kalitelerinin iyi kullanılamayışı, Galatasaray'ın ruh hali zaten çok buna ortak olacakmış gibi değil. Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu bir iki tane iyi iş yapmaya başladı. Bununla beraber tekrar ortak oldular ama hiçbir şey ellerinde değil. Çünkü hem bay haftaları var, hem ikili averajda Beşiktaş'a kötüler.
Hı hı.
4 puanda farkı koyarsan Beşiktaş'ın kalan 8 haftada 3 tane yanlış bilmiyorsam maçta sekteye uğraması lazım. Bugüne kadar bir maçta puan kaybetmiş olsa bile bir sonraki maça buna tepki veren bir Beşiktaş izledik. O yüzden de Beşiktaş'ın kalan fikstüründe evet Sivas deplasmanı gibi, Galatasaray deplasmanı gibi, Hatay gibi zor maçları var. Fakat bugüne kadar da bu maçların üstesinden geldiler.
Şimdi onu söyleyecektim. Sen evet forveti yok dedin, eksikler olacak. Bu işi zorlaştıracak Beşiktaş'ın dedik ama işte Beşiktaş'ın zaten bu sezon alameti harikası da o değil mi? Her zaman bir çözüm üretmeyi başardılar. Gerek takım halinde gerek bireysel olarak birisi ön plana çıktı. Her seferinde reaksiyon gösterebilen bir takım var. Yani kazanma alışkanlığı yükseldi Beşiktaş'ın. Kademe kademe yükseldi. Ligin ilk yarısının sonlarına doğru da o ritim her geçen gün biraz daha üstüne koyarak geldiler buraya.
Yalnız çözümün çözümünde de sıkıntı var. Yani Beşiktaş'ta Aboubakar yoksa Cenk var. Cenk yoksa Larin'i atarım ama üçünde birden sıkıntı olursa bunu çözmek çok kolay olmayacak. Kimi oynatacak bilmiyorum.
Yani en büyük sınavıyla mı karşı karşıya? Çözüm üretme konusunda.
Bence Sergen Yalçın'ın forvet konusundaki en zor sınavı olur. Eğer Larin de iyileşmemiş olursa, Aboubakar da dönemezse o zaman en zor sınavı bu olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun takım halinde rakip kaleye Türkiye'de en doğru giden takım. Top rakibe geçtiğinde en çabuk geri kazanan takım. Saha içi liderleri iyi iş görüyor. Bilmiyorum, Sergen Hoca yok canım bu olmaz denen her şeyi yaptığı için yarın santraforsuz bir oyunda da maç kazanabilir Beşiktaş takımı.
Hı hı.
Bunu da deneyebilir. Arkadan iki tane işte Mensah atıyorum Ljajic gibi iki tane oyuncuyu sokar ceza sahasına. Olmadı N'Koudou oynatır. Bir şey yapar. Yapar ama ben bu sene Beşiktaş'ın Türkiye Kupası finalini cebine koymuşken Bir de ligde buraya kadar gelişine itibaren sonuçlandıramasa bile, ki bana göre elbette ki en büyük favori, yılın takımı bana göre Beşiktaş oldu bile.
Kesinlikle öyle. Yani sahip oldukları silahlar ve onları kullanım biçimini düşünecek olursan kesinlikle katılıyorum sana. Peki Galatasaray'la devam edelim. Şimdi Galatasaray'da futbol dışında da çok fazla açıklama var.
Edelim.
Futbol zaten hani pek tat vermiyor birkaç haftadır. Tat vermiyor dediğim Galatasaray taraftarları için ve tabii ki teknik heyet için Galatasaray cephesinde işler hiç yolunda gitmiyor. Mustafa Cengiz'in de açıklamaları var. Hakemlerle ilgili çok fazla açıklamada bulundu. Şimdi böyle sert açıklamaların, özellikle bayağı da sert açıklamalar yaptı. MHK görevini yapmıyor ve benzeri. Bu kadar kötü bir gidişat varken Galatasaray bazen kaostan beslenen takımlardan bir tanesi. Bu kaosu yaratıyorlar ve iyi reaksiyon gösterebiliyorlar ama bu seferki açıklamalar takıma ne kadar yardımcı olur? Ya da mesela sen bir oyuncu gözüyle düşün. İşler zaten yolunda gitmiyorken bir de saha dışında böyle olaylar dönerken oyuncu olarak nasıl etkileniyorsun bu durumdan?
Şimdi zaten Galatasaray'ın saha içi performansından önce kendi içinde yaşadığı bazı sıkıntıların mutlaka konuşulması gerek. Hani bir sürü hamle var. Devre arası transferleri beklenen etkiyi yaratmadı. Mesela bir Gedson Fernandes meselesi çıktı. Oynuyor sürekli ama son maçta da fena oynamadı.
Hı hı.
Fakat son maçı oynamalı mıydı? Yani genelde 11'deki forması çok öyle performans üzerinden değil, anladığım kadarıyla gelirken oynar bu takımda, oynatacağız dediği için oynuyor. Biraz saha içerisinde, takım içerisinde forma rekabetini öldürür böyle şeyler. Yani sen ne kadar iyi olursan ol ben oynayacağım, düşünsene.
Hı hı. Evet.
Bu birincisi. İkincisi başkan açıklamalarından sonra oyuncuların daha da olumsuz etkileneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, bir tepki verebilirler ama bu başkanın kendilerini motive ettiği anlamına gelmez. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Birçok oyuncu Galatasaray'la alakalı bu açıklamalardan sonra geleceğini sorguluyordur.
Hı hı.
Fatih Hoca'nın da geleceğinin bir şekilde sorgulandığını düşünüyorum. Çünkü oyun kalitesi uzun süredir 6-7 maçtır yerlerde Galatasaray'da.
Evet.
Ruh hali çok şampiyonluğa inanan bir oyuncu grubu da yok. Yani düşünsene ya, hala matematiksel olarak ciddi anlamda şansları var. Rakipleri kendi sahasına gelecek. Ama Galatasaray'da hareket yok.
Ya mücadele ettiğiniz sürece yenilginin bir açıklaması vardır zaten.
Fenerbahçe bay olacak falan.
Mücadele etmiyorsanız açıklayacak hiçbir şey kalmaz geriye.
Hiçbir şey kalmaz. O yüzden de Galatasaray'da bir içine kapanıklık var bana göre.
Hı hı.
Mesela Gedson Fernandes'le ilgili herkes aynı yorumu yapıyor, aynı espri yapıyor. Diyorlar ki oynama garantisi almış. Bir kişi de çıkıp hayır böyle bir garanti vermedik diyemez. Ya Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe alt lige bir oyuncuyu kiralarken bile oynama garantisi alamaz.
Hı hı.
Vermiyorlar zaten. Gedson Fernandes nasıl alır canım? Öyle bir şey olur mu? Ha belki kağıt üzerinde değil ama verilmiş bir söz vardır. Ama eğer varsa da yanlış verilmiş bir söz.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray'da çok öyle mesela bu takımı şampiyon yapar diyebileceğimiz oyunculardan Feghouli bir türlü kazanılamayan bir oyuncu oldu.
Evet.
Yani son maçta Yedlin başladı. Önünde Oğulcan oynuyor.
Yani Falcao ve Feghouli yedek. Seni şampiyon yapacaksa bu oyuncular yapacaktı. Ya ama bu oyuncuları bu tip maçta mesela Hatay'da
Evet. Özellikle bu tip maçlarda, kritik maçlarda. Ya bütün sezon kötü bile oynasa tek maçta ortaya çıkabilecek oyunculardan bahsediyoruz.
45 dakika çok iyi oynadı mesela Falcao. Oyuna girdi. Hani Galatasaray pozisyona girmeye başladı. Çıktı duran toptan kafayı vurdu. Denedi, faul aldı, free kick denedi falan. Ha diyorsun ki kazanmayı isteyen ya da maçı döndürmeye çalışan bir oyuncu var orada diyorsun. Sonra oyuna giremiyor. Ya alınan kararlar gelecek sezon düşünülerek mi? Yoksa oyuncuyu cezalandırmak mı? Bilmiyorum. Bir sürü detayı olabilir.
Hı hı.
Çok bununla alakalı bize bilgi gelmediği için bilemiyorum. Ama Galatasaray genel anlamda çok şampiyonluğa inanmış bir görüntüye sahip değil. Başkanın açıklamaları bunu değiştirebilir mi dersen ben çok ihtimal vermiyorum.
Peki Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de 2 haftadır işler birazcık daha olumlu gözüküyor. En azından kara bulutlar dağıldı ama ya Fenerbahçe'de o kara bulutlar hiçbir zaman kolay kolay dağılmıyor. <laughs> Açık ara şampiyonluğa gitmediği sürece Fenerbahçe her zaman kamuoyu baskısının teknik direktör üstünde, yönetim üstünde en fazla olduğu takımlardan bir tanesi Fenerbahçe normal olarak. Beklentiler özellikle de böyle bir kadro kurmuşken çok yüksek. İstedikleri performansı gösterirse Fenerbahçe, diyelim şampiyonluğu kaybettiler. Fakat yine de yaklaştılar ve bu son haftaları iyi geçirdiler. Bu gelecek sezon için çok ciddi yardımcı olur mu yoksa gelecek sezon yine ufak tefek depremler olur mu sence? Teknik direktör olarak olabilir, oyuncu bazında olabilir. Bence oyuncu bazında kesin olacak ama.
Emre Belözoğlu geldiği gün zaten şampiyonluğu kaybetmişti Fenerbahçe. Emre'nin gelişiyle değil, Erol Bulut'un bıraktığı miras üzerinden söylüyorum.
Hı hı.
Yani Emre geldiği zaman tekrar bu şampiyonluk potasına soktuysa Fenerbahçe, bununla alakalı bir heyecan yarattıysa bunu başarı olarak kabul ediyorum.
Hı hı.
Bir. İkincisi Emre'nin değiştirmesi gereken bir iki tane detay var demiştik. Eğer teknik direktörle Fenerbahçe'de devam etmek istiyorsa yönetimin de iyi sinyaller verdi. Yeni sezonda da Emre'yle devam edelim diyebilmesi için. Özellikle son oynanan Gaziantep maçında bu detayları verdiğini düşünüyorum. Çok orta saha özellikle oyuncuyla oynadı. Topu rakip sahada daha fazla tuttu. Pozisyon bulma becerisi çok yüksekti son 20 dakikaya kadar, 25 dakikaya kadar. Bu dönem içerisinde oynadığı oyun büyük takım oyunu. Ve Erol Hoca'nın yapmadığı şey şuydu.
Hı hı.
İyi bir oyun yakala. O oyunu sana getiren oyuncular üzerinden, bir iskelet kadro üzerinden devam et.
Hı hı.
Emre bu oyuncu kadrosunun kendisine göre iskeletiyle devam ederse aynı oyunu defalarca oynayabilir.
Hı hı.
Zaten büyük takım da bunu yapmalı. Evet, Covid olan, sakat olan, cezalı olan mecburi değişiklikler haricinde çok iskeleti bozmamalı son dönem. Çünkü Fenerbahçe kadrosu Beşiktaş kadrosu gibi de çok yıpranmadı. Ya Erol Hoca buna müsaade etmedi zaten. Bir o oynuyor, bir o oynuyor, iki o oynuyor, üç o oynuyor. Böyle böyle olunca çok yıpranmış bir kadro yok. Ama şimdi <clears throat> kalan haftalarda mutlaka Fenerbahçe'nin aynı 7-8 oyuncu üzerinden gitmesi gerek. Kim bunlar? Salah'ı kesinlikle, kaleci Altay, Caner, Valencia'nın sakatlık durumunu bilemiyorum ama Sosa kesinlikle bu oyuncular içerisinde. Ozan Tufan bu oyuncular içerisinde. Biz böyle bir nefeste 6-7 tane sayabiliyorsak Emre Belözoğlu da çok rahat bunları bulabilir. Ama Antep maçı özelinde iyi yaptığı iş ilk 11'i. Sonrasında hamlelerinden istediği verimi alamayışı da Fenerbahçe adına negatif olan taraf. Çünkü verdiği pozisyonlara bakarsan öyle tesadüfi, karambol, olur olmaz bir baskıdan, şuursuz bir baskıdan çıkan pozisyonlar değil. Çok organize gelişen Antep atakları, boş oyuncuyu bulmaları, fırsatlar da hani çok kolay gol olabilecek pozisyonlar. Yani şampiyonluğa oynayan takım için bu kadar net ve kolay pozisyon vermemesi lazım Fenerbahçe'nin.
Peki bir de ligin kalitesini aslında konuşmamız gereken haftalarda bize çünkü fazlasıyla ışık tuttu bu haftalara gelindiğinde. Şimdi orta basamaklara baktığımızda çok iyi mücadele eden takımlar görüyoruz. Bu sezonda doğru futbolu oynamaya çalışan takımlar var. Benim gözlemlediğim bu. İşte Hatay, Alanya, keza Sivas elindeki zor imkanları da çok iyi kullandılar yer yer.
Karagümrük'ü de katalım oraya.
Karagümrük son maçta da zaten gördük.
Evet.
Bir ligin kalitesini ne belirler? Bana göre en zayıf halkan kadar güçlüsündür. Yani diplerde yer alan takımlar da hala belli bir seviyenin üstünde oynayabiliyorlarsa o ligin kalitesini gösterir. En kötü takım ne kadar güçlüyse o lig o kadar iyidir. Bizim ligle ilgili nasıl yorumlarda bulunursun bu sezon özelinde bu haftalara gelindiğinde?
Bana göre bir ligin kalitesini <clears throat> Avrupa Kupası'nda takımlarının ne kadar başarılı olduğu gösteriyor. Çünkü sen kendi liginde ne kadar başarılı olursan ol, o ligin dinamiklerini çözmüş olabilirsin.
Hı hı.
Avrupa Kupası'nda başarılı değilsen senin liginin de kalitesi seni Avrupa'ya hazırlamıyor demektir.
Ama zaten liginde başarılı değilse Avrupa'da başarılı olma şansın da yoktur zaten.
Ya şöyle söyleyeyim, mesela Başakşehir bu ligin şampiyonu, iyi futbol oynayarak şampiyon.
Hı hı.
Hatta bu oyunu 3-4 yıl üst üste oynamış bir takım.
Evet.
Yani olabildi mi Şampiyonlar Ligi'nde? Tamam, kura şanssızlığı falan. Galatasaray geçen sene ne yaptı?
Kötü de performans göstermedi aslında futbol olarak.
Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi başarısından sonra, o namağlup gruptan çıkışından sonra hiç başarılı bir durumumuz söz konusu değil.
Hı hı. Bu arada o dönemde de ligin şampiyonluk yarışı çok kızışmıştı mesela.
Çok kızışmıştı.
Çok da kaliteli bir lig gidiyordu.
Beşiktaş bence o Şampiyonlar Ligi hevesi yüzünden, ki haklı, bence de olsam Şampiyonlar Ligi'ni ön plana alırdım.
Hı hı.
Şampiyonluğu kaybetti. İkisini beraber götüremedi ki inanılmaz iyi bir kadroyla götüremedi.
Evet.
Ama Şampiyonlar Ligi başarısını kime sorsan tercih ederdi futbolu bilen. Ama bir ligin kalitesini öncelikle Avrupa Kupası maceraları belirliyor. İki mecrada gidip devam edebilen takımlar belirliyor. Böyle bir takımımız yok. Ayrıca da İstanbul takımlarıyla şampiyonluk adaylığıyla düşmeme mücadelesi veren takımlar arasındaki makas daha da açıldı.
Hı hı.
Sebebi 3 günde bir sürekli maç oynanması. Anadolu kulüplerinin o bütçelerle kurduğu kadrolar ne genişlik olarak ne kalite olarak, hele de 3 günde bir oynarsan İstanbul takımlarıyla baş etmesi mümkün değil.
Tabii Erzurum'da da sezonun başında şu konuşuluyordu.
Erzurum,
Ya bizim oynatacak oyuncumuz yok deniyordu transfer dönemindeyken.
evet Erzurum, Denizli, Kayseri, Hani hasbelkader bir Remi transferi üzerinden değerlendirirsen başka ama Rize.
Hı hı.
Yani bu takımların büyük takımlardan puan alması zaman zaman mucize gibi oluyor. Yapıyorlar mı? Çok nadir yapıyorlar. Ama geneline baktığın zaman arada çok ciddi bir uçurum var Ali.
Hı hı.
Yani bu 3 günde bir maç olsun. İşte 21 takımda oynayalım. Bunun kararını alan insanlar çok Anadolu kulüpleriyle alakalı iyi hesaplamalar yapamamışlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hani bazen şunu görüyoruz. Atıyorum Galatasaray çıkıyor. Denizlispor'u rahat rahat veya Gençler Birliği'ne 6 tane atıyor. Diyorlar ki Gençler Birliği hiç direnmedi zaten. Bu maç böyle maç mı olur falan. Adamlarda direnecek bir şey bırakmadın. Yani güçleri yok. 3 günde bir maç oynarken baş edemiyorlar rakipleriyle.
Tabii.
O yüzden de hani biraz bu kuralları alırken, bu kuralları uygularken
Gerçi düşmeme gelince Anadolu takımları, yani o sezon düşecek olan Anadolu takımları da aslında bu duruma sevinmişti. Fakat belki çok da iyi bir karar olmadı onlar için de aslında çok iyi bir karar olmadı.
şöyle bir sene daha yayıncı kuruluştan bir sene daha para kazandılar.
Uzun vadede bakarsan. Evet.
O parayı ne kadar iyi kullandılar. Geçen sene düşmüş olan takımlar bu kural geldikten sonra geriye döndüler ama çok da kadrolarında büyük özel değişiklikler yapmadılar.
Hı hı.
Futbolu doğru yönetmek çok önemli. Biraz önce bu ligin iyi takımlarını saydın. Karagümrük takımı çok güzel örnek.
Zaten Karagümrük bence en büyük emsallerden bir tanesi. Yani çıkışı ve bu ligde kalır mı kalmaz mı bir sürü transferler yapıldı ama takımın ruhu, kimyası hiçbir şekilde bozulmadan devam ettiler.
İnşallah devam eder. Bir şey söyleyeyim mi? Bu transferleri yapanlar biz düşer miyiz diye hiç düşünmemişler. Yani ne kadar üstte oynayabiliriz diye düşünmüşler.
Aynen öyle.
Futbola böyle bakmak lazım.
Zaten o kadar da yükseğe çıktılar. Aslında hedefledikleri yere geldiler.
Bu hafta deplasmanda Galatasaray'la berabere kalmış olabilirler.
Sezon başında açıkladıkları noktaya geldiler bu arada.
Ama büyük takım oyununu oynayan taraftı Karagümrük.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Yani hakikaten de ben çok beğendim ve yaptıkları hatadan da çok çekinmeden aynı oyunu devam ettirdiler. Pozisyonlara girdiler. Kazanmaya da rakiplerine göre daha yakındılar. O yüzden Karagümrük gibi takımlar bizim doğal şampiyonluk adaylarımızın arasına mutlaka girmeli diye düşünüyorum Ali.
Peki yılın takımı o zaman Beşiktaş diyoruz. Hani böyle Beşiktaş diye konuştuk ama aslında Karagümrük de ona en güçlü adaylarından bir tanesi, değil mi? Bütün hikayesini düşünecek olursak, yani çıkışını hepsini birlikte referans alırsan.
Yani şöyle söyleyeyim sana. Bazı takımlara haksızlık etmiş oluruz. Mesela Türkiye Kupası finaline çıkmış Anadolu takımını her zaman ben bu konuda bir adım önde görürüm. Antalyaspor ve Ersun Yanal'ı da hani onların da belli bir oyuncu kadrosu kalitesi var, bütçeleri var. Yaptıkları işi çok değerli buluyorum kendi adıma.
Ama Antalya biraz daha zaten Süper Lig'e ait ve iyi takımlarından bir tanesi olarak değerlendiriyorum ben.
Evet ama Türkiye Kupası finaline geldiler. Mesela geçtiğimiz sezon Alanya geldi. Alanya'nın hocası Fenerbahçe'ye gitti.
Evet.
İşte oyuncularının biri Trabzonspor'a gitti, biri Fenerbahçe'ye gitti, iki tanesi Beşiktaş'a gitti. Antalyaspor'da bunu görüyor musun? Herhangi bir transfer söylentisi Antalyasporlu bir oyuncu için Olabilecek olan Gökdeniz'di.
Hı hı.
Ağır sakatlık geçirdi. Onun dışında yok. Yani orada bireysel performansların dışında bir takım olgusu var Ali.
Hı hı.
Ona dikkat etmek lazım. Antalyaspor yaşı ilerlemiş veteran sınıfına geçmek üzere olan Podolski ile geldi o finale.
Evet.
Yani o yüzden de Ersun Hoca'nın Antalya'da yaptığı işi başka bir yere koyuyorum.
Hı hı.
Evet, Karagümrük çok iyi iş gördü ki Hatay da aynı şekilde. Ama Antalyaspor'u Anadolu kulüpleri içerisinde çok başarılı buluyorum.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Ligimizi tanıyor'dan bugünlük bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek hafta görüşürüz. Hoşça kalın.